Merhaba, bu dersimizde iklim ve hava olayları hakkında konuşacağız. Hava olaylarının nasıl oluştuğunu, hava olayları denilince aklımıza nelerin geldiğini, iklimin ne demek olduğunu, hava olayları ve iklim arasındaki farkları, küresel ısınmanın nedenlerini, sonuçlarını ve çözüm önerilerini konuşacağız. İlk olarak atmosferden bahsetmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi dünyamızı saran gaz tabakasına atmosfer denir ve atmosfer çeşitli gazların birleşmesinden oluşmaktadır. Bu gazların oranları farklı kaynaklarda sayı olarak değişebilir. %78 azot, %21 oksijen, %1 diğer gazlar bulunmaktadır. Bizim için önemli olan hava olaylarında su buharıdır. Su buharı hava olaylarının gerçekleşmesi için gereklidir. Bu nedenle su buharı üzerinde daha fazla duracağız. Hava olayları denilince aklımıza neler gelir? Örnek verecek olursak yağmur, kar, dolu, rüzgar, sis, kırağı ve çiğ gelebilir. Hava olaylarının oluşması için gerekli olan etkenler vardır. Bunlar sıcaklık, basınç ve nemdir. Bu üçlüyü mutlaka bilelim. Çeşitli sorularda karşımıza çıkacaktır. Nem nedir? Havadaki su buharına nem denir. Nemi higrometre ile yani nem ölçerle ölçebiliriz. Güneşin etkisiyle yeryüzündeki sular buharlaşır. Buharlaşan bu sular havadaki su buharını oluşturur. Bu nedenle sıcaklık arttıkça havadaki su buharı artar. Su buharının oluşması için buharlaşma ve terleme olayları gereklidir. Bu iki olayın sonucunda havadaki su buharı artar. Deniz kenarında buharlaşma daha fazla olduğu için deniz kenarında bulunan yerlerde nem oranı daha yüksektir. Sıcaklığın artması buharlaşmayı arttırır ve havadaki nemi arttırır. Yorum sorularında bu bilgiyi kullanacağız. Yağış çeşitleri. Yağış çeşitleri denilince aklımıza hemen yağmur, kar ve dolu gelecektir. Yeryüzündeki sular güneşin etkisiyle buharlaşır. Buharlaşan bu su molekülleri soğuk bir tabakaya çarpınca yoğunlaşır ve minik su zerrelerine dönüşerek bulut oluşturur. Buluttaki su zerreleri birleşerek yağmur olarak yeryüzüne iner. Eğer ki buluttaki su zerreleri birleşerek kristalize olursa kar ve aniden donarsa dolu oluşur. Bu buradaki ifadelerde kristalize ifadesi karı göstermekte, aniden donarsa ifadesi de doluyu göstermektedir. Yağış çeşitlerinde en önemli iki olay buharlaşma ve yoğunlaşmadır. 5. sınıfta maddenin hal değişimi konusunda bu kavramları öğrenmiştik. Buharlaşma sıvıdan gaz hale geçme, yoğunlaşma da bunun tam tersi gazdan sıvı hale geçmedir.
Sis, çiğ ve kırağı nasıl oluşur? Görselleri incelediğimiz zaman buradaki köprünün sis altında kaldığını görüyoruz ve göz gözü görmüyor. Bazen araç kullanırken yollarda sis olduğu zaman görüş mesafesinin azaldığını ve yolu görmekte zorlandığımızı hissetmişizdir. Havadaki su buharı yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşursa, yani yeryüzünde bulutlar oluşursa biz buna sis deriz. Havadaki su buharı yeryüzüne yakın yerlerde su damlaları haline dönüşürse, yağmur yağmadığı halde çimenlerin üzerinde minik minik su zerreleri varsa bu şekilde biz buna çiğ deriz. Kırağı da havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde nesnelerin üzerinde kristalize olmasıyla oluşur. Kar yağmamıştır fakat çimenlerin üzerinde minik minik kar kristalleri göreceğiz. Sis, çiğ ve kırağı yeryüzünde oluşur. Yağmur, kar ve dolu ise gökyüzünden yeryüzüne ulaşır. Sisler arasında bulunan çizgi film kahramanlarını görmektesiniz. Bu çizgi film kahramanlarını tanıdıysanız yorumlar kısmına ismini yazmayı unutmayın. Çiğ ve kırağı gördüğünüz zaman küçük oyuncaklarınızla birlikte fotoğraf çekebilirsiniz. Oyuncak fotoğrafçılığı denilen bir hobi var. Bu anlamda doğadaki bu olayları kullanarak güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Rüzgar nasıl oluşur? Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru yatay hava hareketleridir. Buradaki görsele baktığımızda bu palmiyenin yapraklarının esiş yönüne bakarak rüzgarın nereden nereye doğru estiğini söyleyebiliriz. Rüzgarın sol taraftan sağa doğru estiğini, sol tarafın yüksek basınç, sağ tarafın alçak basınç olduğunu söyleyebiliriz. Basınç kavramını biraz daha ayrıntılı işleyerek rüzgarın nasıl oluştuğu konusunda ayrıntılı bilgi edinelim. Yüksek basınç havanın soğuk olması ile ilgilidir. Hava soğuk olduğu zaman tanecikler bir aradadır ve bir arada olan tanecikler havanın yoğunluğunu artırır. Havanın yoğunluğu artınca hava aşağıya doğru inmek ister. İşte bu nedenle alçaltıcı hava hareketleri yüksek basınçta görülür. Yüksek basınçta hava daha soğuktur. Tanecikler yan yana gelir. Tanecikler yan yana gelince havanın yoğunluğu artar ve aşağıya doğru hareket eder hava. Alçaltıcı hava hareketleri yüksek basınçta görülür. Yüksek basınçta hava açıktır, bulut görülmez ve yağış görülmez.
Görseli incelediğimizde yüksek basınçta aşağı inen havanın etrafına dağıldığını görebilirsiniz. Alçak basınçta ise hava daha sıcaktır. Sıcak olduğu zaman tanecikler etrafa dağılır ve havanın yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azalan hava yukarıya doğru hareket etmek ister. Bu nedenle alçak basınçta yükseltici hava hareketleri gözlenir. Hava kapalıdır. Sıcaklık fazla olduğu için buharlaşma fazladır. Bulut oluşumu vardır. Yağış oluşumu gözlenir. Bu ikisi arasındaki farkları çok dikkat edelim. Bununla ilgili mutlaka karşımıza sorular çıkacak. Yüksek basınçta kısa çözüm için havanın soğuk olduğunu, havanın açık, bulut ve yağışın olmadığını, havanın daha yoğun olduğunu ve aşağıya doğru alçaltıcı hava hareketinin görüldüğünü unutmayalım. Yüksek basınç tam tersi alçaltıcı hava hareketi, bu şekilde zihnimizde kodlayabilirsiniz. Alçak basınç için ise havanın sıcak olduğunu, havanın kapalı olduğunu, yani bulutlardan oluştuğunu, sıcak havada buharlaşma fazla oluyor, bulut oluşuyor ve yağış gözleniyor. Havanın yoğunluğu az olduğu için yukarıya doğru hareket ettiğini, yükseltici hava hareketi görüldüğünü söyleyebiliriz. Alçak basınç, yükseltici, tam tersi zıt olarak bu şekilde kafanızda kodlayabilirsiniz. Meteoroloji ve meteorolog, hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Hava olaylarını inceleyen bilim insanına da meteorolog denir. Hepimiz her gün hava durumunu izliyoruz. Hava durumu için tahminlerde bulunuluyor. Kesin bir bilgi verilmiyor. Bu hava durumunu izleyenler arasında bazı meslekler hava olaylarından daha çok etkileniyor. Bunlardan birisi pilotlar, birisi balıkçılar, birisi de çiftçiler. Pilotlar uçağın kalkışı ve inişi için hava olaylarını inceliyorlar. Balıkçılar balığa çıkabilmek için denizde fırtına olup olmadığını, hava olayları hakkında bilgi edinerek ulaşıyorlar. Çiftçiler de ekim zamanında ya da ürünleri hasat edeceklerinde hava olaylarını kontrol etmeye ihtiyaç duyuyorlar. Bu noktada hava olaylarını bilmek bu meslek grubu için çok önemli. Hava durumu ile hava tahminleri hakkında bilgi ediniyoruz. Kesin bir bilgi yok. Gözlem istasyonlarında çeşitli ölçümler yapılıyor. Hava olaylarının çeşidi, miktarı, zamanı, derecesi kaydediliyor ve bununla ilgili bilgiler hava durumunda bize aktarılıyor. Hava durumunu izlediğimizde bazı görsellerden hava olaylarının nasıl olduğunu anlayabiliyoruz. Güneş görselini gördüğümüzde havanın güneşli olduğunu, güneş ve bulutun bir arada olduğunda parçalı bulutlu olduğunu, birkaç tane bulutun bir araya geldiğini, yoğun bulutlu bir havanın bizi beklediğini biliyoruz. Kar yağışı şekline baktığımızda kristal şeklinde bulutun altında minik minik küçük kar kristallerini görüyoruz. Yağmurlu ve güneşli görseli, şiddetli fırtınalı yağmur görselini, rüzgarlı şiddetli fırtınalı görselini inceleyebilirsiniz. Farklı görselleri de siz internetten araştırarak daha ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz.
İklim ve hava olayları arasındaki farklar çok önemlidir. Mutlaka karşımıza çıkacaktır. Kazanımlarda da yer etmektedir. Yazılılarda ve deneme sorularında karşımıza gelir. İklim dediğimiz zaman geniş bölgeler için geçerlidir. Hava olayları dar bölgeler için geçerlidir. İklim uzun süreli meydana gelen hava olaylarının ortalamasıdır. 30-35 yıllık gibi düşünelim bunu. Hava olayları kısa sürede oluşan hava olaylarının kısa sürede oluştuğunu bilelim. İklimde ortalama olduğu için hava olaylarının ortalaması değişkenlik azdır ve kesinlik bildirir. Hava olaylarında ise tahmin vardır. Bu nedenle değişkenlik fazladır. Hava durumunu izlediğimizde bazen yağmur yağacağını söylediği halde havada yağmur gözükmeyebilir. Çünkü tahmindir, kesinlik içermez. İklime baktığımızda iklim bilimi klimatolojidir. Bilim insanı da klimatologdur. Hava olaylarında bilim dalı meteoroloji, uzmanı da meteorolog denir. Mutlaka iklim ve hava olayları arasındaki farkları kısa kısa öğrenelim. İklim geniş bölgelerde, hava olayı dar bölgelerde, iklim uzun süreli 30-35 yıl, hava olayları kısa sürede. İklimde kesinlik bildiren ifadeler var. Sıcak, kurak, soğuk gibi. Hava olaylarında rüzgarlı, yağmurlu, karlı ifadeleri kullanılmaktadır. İklim bilimi klimatoloji, bilim insanı klimatolog, hava olayları ile ilgilenen bilim dalı meteoroloji, bu bilim insanına da meteorolog denir. Küresel iklim değişikliği nedir? Küresel iklim değişikliği isminden de belli olduğu gibi küresel çapta iklimde oluşan değişikliklerdir. İklim değişikliği nedeniyle dünyada hava sıcaklığı 1-2 derece artmaktadır. Nedenlerine baktığımız zaman fosil yakıt kullanımının artmış olması, kömür, petrol ve doğalgazın dünya çapında artmasıyla birlikte hava sıcaklığı da buna bağlı olarak 1-2 derece artmaktadır. Ormanların azalması, bunun çeşitli nedenleri var. Yangınlar olabilir, tarla açmak için olabilir, işte yakacak olarak ormanların katledilmesi olabilir. Sera gazlarının artması, sera gazları dediğimiz gazlar karbondioksit, metan, ozon gazları. Bunların artması küresel iklim değişikliğinin nedenleri arasında yer almaktadır. Birçok neden de sayılabilir. En önemlileri birkaç tanesini burada birlikte inceledik. Sonuçları, iklim değişikliği olursa ne olur? Kuraklık olabilir, çölleşme olabilir, su kaynaklarının azalması gözlenebilir, erozyon görülebilir, buzulların erimesi, su seviyelerinin yükselmesi, burada yaşayan canlıların nesillerinin tükenmesi, iklim değişikliği nedeniyle çığ, sel, taşkın gibi doğal afetlerin artması gözlenebilir. Bunun için çözüm önerilerimiz fosil yakıtları yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanmak, ormanların artırılıp korunmasını sağlamak, toplu taşıma araçlarının kullanılmasını yaygınlaştırmak gibi çözüm önerileri sunabiliriz. Bunun dışında birçok çözüm önerisi de bulabilirsiniz.
Sera etkisi nedir? Sera etkisi atmosferin bir battaniye gibi dünyayı sarması ve güneşten gelen ışınların uzaya yansımasını engellemesidir. Yani güneş ışınlarını dünyada tutmasıdır, uzaya göndermemesidir. Neden uzaya göndermiyor? Çünkü sera gazları nedeniyle karbondioksit dediğimiz başta çeşitli gazlar güneşten gelen ışınları tutarak dünyanın aşırı ısınmasına sebep oluyor. Bu ısınmada sera etkisi diyoruz. Sera etkisi nedeniyle de küresel ısınma gerçekleşmektedir.